Tavuk diyemez ki. Tavuk diyor. Baba arkadaşlar. Size baba bu videoyu bitireceğim. Baksanıza yanılıyor.
Çok saçma bir oluyor.
Kim dedi bana? Eklas sen dedin kesin. Abi vallahi ben dedim.
Ne alakası var ya?
Bir de deme.
Ya birbirinize vurma Alper.
Alper doğru düzgün dur he.
Tamam tamam.
Bak senin boğazını sıkalım.
Yavuz.
Ah.
Birbirinize vurmayacaksınız demedik mi?
Demedin.
Biraz ödev yaptın mı Yavuz?
Evet.
Hı?
Anne. Biraz yapalım. Birazdan yap. Birazdan yapsam.
Birazdan biraz hangisindeydi sıra? Matematiğin bitti miydi?
Evet.
Neyi çözdün?
Fenim bitmedi ki.
YouTube'da bir sıkıntı var.
Tuzaklı sandığı da yapacak ki.
Yiğitcan da girecekti de giremedi.
Tuzaklı sandığa, tuzaklı sandık, tuzaklı,
Tuzaklı sandığa tuzak mı kuracağım? Hı?
e, tuzak, tuzaklı şeyler koyacak.
Efendim? Ha.
Hayır koyacaktım.
Yayın yapak mı?
Hayır ya, neyse biz devam edelim videomuzu.
Oğlum bari bir saatlik yayın yapak ya. İlk yayınımızı çekmiş oluruz.
Tamam ya. E tuzaklı sandık bu.
O normal sandık.
Ay şuydu.
Abi karşı koltuğa geçelim mi ya? Burası hiç rahat değil.
Oh, tuzak sandığı.
Hayır, büyük sandık diyor. Tuzak sandık te tekli olan.
İşte
Evet, bu tuzaklı sandık.
bu da san, bu da tuzaklı.
Hayır, o Ender sandığı. Tuzaklı sandık değil ki.
Buradan
Neyse tuzaklı sandığa koyalım eşyalarımızı.
Ya da öğleden sonra mı?
Abi bal altıda patlamış şeyi koysana. Abi onlar ruh, ruhları çağırıyor.
Şimdi bankalar yoğun oluyor ya. Yarın mı? Salı günü mü?
O zaman o zaman
Hele bu aynı kızıltaş meş, kızıltaş şeyleri çağırıyor.
Yoğun oluyor ilk gün ya bankalar.
Kızıltaş meşalesi falan. Kızıl gazetesi de çiğ değil ya.
genelde bağlantısı yok. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Neden biliyor musun? Arkadaşlar bak. Şuna bakın ya. Bir şey bir şey koymadım.
Ruh kamp ateşi diyor.
Abi ben patlayıcı şeyi alıyorum. Tek
Patlayıcı şeyini niye alıyorsun ki?
koyayım diye. Bir tane
Oğlum bari tiyatro odası yap ya. Tiyatro odası harika olur.
tam yapayım. Abi ama tiyatro tiyatro.
Oğlum bak patlat be, yoksa bütün ev gider.
Abi ben ev yapmadım ki zaten.
Abi bak patlatma işte, bütün yaptığın her şey gider yani.
Abi nasıl her şey geçsin? Çok büyük bir yapacağım.
Ama evinin büyük bir tarafını zararlı uğratırsın yani.
Hı?
Bana da bildirim falan gelmedi.
Ne bildirim?
Yani büyük bir büyük bir bölümünü zararlı uğratırsın yani.
Evet. Eve geldiğim zaman geldi o bana.
Dört saat geçti üstünden.
Abi ben portal yaptım. Arkadaşlar bu kapıdan korkuyorum. Neden biliyor musunuz? Tuzak olabilir. Bir bakmıştım hiçbir şey şey yokken. Sonra bir düştüm. Sonsuzluğa gittim. Ya çok korkuyorum, artık çıkmayacağım. Şey, çünkü düşmüştüm o bölümde.
Ya abi zaten niye sonsuz? Ama da burada dünya sınırı çok az ya. Değil mi? Oğlum o bölgeyi kapat bak düşeriz.
Bir daha aynı tuzağa koymuşlar arkadaşlar. Ben eğileyim diye. Ama bu sefer Allah! Düşecekti.
Oğlum bence harika bir sistemli ev.
Ha? Arkadaşlar neden neden böyle kırılmıyor? Galiba bu tuzak değil. Çok güzel. Neyse bir, bir şuna bir isteyeyim. Tamam şimdi şu kapıları kapatalım. Dindon. Bir şey zile basıyor.
Niye biz bir yere gittiğimizde annen sürekli hasta oluyor Uras?
Bu ne ya lan?
Niye ötmüyorsun?
Yanma mı satıyor bana?
Daha önce de kaç kere aynı şey oldu, olmadı mı?
Ben bilmem yani.
Abi ne yapacağım ben? Tamam.
Fenelo tavana tavana salsın.
Seni arayıp dışarıdayız. Peşine hasta oluyor.
Oğlum müzik kutusunu ne yapacağız ya?
Dindon. Yine bir şey kapıyorsun. Ya bunu ne yapacağım? Kapşini ne yapacağım ben?
Ya neyse en azından kap yaparız. İyi değil mi?
Tamam da. Uzak uzak uzaklıkta uzaklıkta.
Siz onu kızının yanına gönderin, biraz kafası dağılsın. Havası değişir.
Alper ışığı.
Dindon. Ya yeter.
Niye? Ya yeter la. Bu sefer de çar getirmiş. Abi biz çar ne yapalım ya?
Ne mi çağıracağız? Allah çok kötü. Arkadaşlar çok kötü.
Çok kötü bir ses var. Neyse en azından eğlenceli bir şey değil. Mis gibi çalarız.
Ama köylülerde kullanılıyor. Neyse.
Ya neyse toplantı yaparız. Ya yeter yeter çalmayın yeter. Bu sefer hiçbir item yok. Aa! Abi zaten bize tabela gelmiş. Meşe tabela.
Abi yanlış konuş.
Abi akşam olduğunu farkında mısın?
Yo akşam değil ki.
Oğlum niye atıyorsun ya tabelayı? Evinin adını koyarsın.
Dindon. Yeter yeter dedim. Kim bu? Şimdi edeceğim onu.
Bu sefer de meşe tabela var.
Ne yazıyormuş? Abi.
Meşe levha yazıyor.
Alper'in evi yazsana.
Tam da ben ev yazmayı bilmiyorum ki. Tut yazacak sonra ben kıracağım, tamam mı?
Hı?
Akşam oluyor ya ben.
Oğuz biraz ödev yap hadi.
Tamam. Yapacağım.
Tamam. Bu gerek yok abi.
Günlük kalitesi hiç iyi değil. Gerçekten hiç iyi değil.
Bilmiyorum. Kim kim ya bu? Ha, ne yazıyor? Tut.
Tut.
Ne yapacak?
Neyi tut? Neyi tutacağız ki? Neyi tutacağız ki?
Başka bir şey yazıyor burada. Ne yazıyor? Arkana bak. Hiçbir şey yok arkamda. Ha? Tabela nerede? Tabela yok. Arkasında tabela yok. O tabela nerede?
Alper, Alper sen kıldın.
Abi.
Hepsi gördü. Hepsi kıl, hepsi gördü. Sen kıldın tabelayı.
Arkama bakayım ben ya. Arkama bak.
Alper, hayır öyle değil. Aa bak tabela var.
Bakayım. Aa ne yazıyor? Tut.
Ya. Alper tabelaya bakak mı ya?
Bakalım.
Tabelaya bakalım mı? Ha?
Ne yazıyor?
Arkana bak yazıyor. Bul.
Arkama bakayım. Hiçbir şey yok.
E hiçbir şey yok.
Evet hiçbir şey yok. Sadece bir eminim. <gasps> Tabela yok.
Lan tabela nereye gitti? Bu tab...
Tabelayı yapmışlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ta kesin bu işte bir iş var.
Ha? E burada izler var. Gidelim bakalım.
Ama bu Alper hiçbir iz yok ki. Boşuna takip ediyorsun.
Aa, doğru. Asansöre eve gideceğim de gideceğim bakalım kim gidiyor olacak.
Alper merdiven koymayacaktın ki. Merdivenleri sık bari. Asansörü yanlış yapmışım.
Ay ben o zaman nasıl çıkacağım?
Alper bal bloklarına temas edince çıkabiliyordu ya. Merdivensiz bir yerde dene onu.
Ya ay.
Alper ben de ben merdivensiz yaptım, işe yaradı.
Ya abi ben istemiyorum.
Tamam be, ne yapıyorsan yap ya. Tuzaklı sandık mı o?
Yo. Büyük sandık bu.
He tamam.
Dur. Düğünü koydum. Düğün.
Oğlum mızrağı ne yapacağım ki?
Abi buzlakta var.
Oğlum bari gereksiz bütün eşyaları buna koy ya. Gerek olmayan bütün eşyaları buna koy bence.
E bak alalım şu kimmiş. Şuna koyalım bir. Bunlar geçsiz. Şey.
Gereksiz itemlar yani. Bayağı bir gereksiz itemlar var.
Kapılar karşıyı da koyayım. O, o biraz da lazım olacak. Tamam.
Abi dürbünü neden aldın ki?
Düğünle bir yere bakacağım. Dur burada bak.
Oğlum dürbünle bir şey... Oğlum dürbün... Hiçbir şey yok. Boşuna bakıyorsun.
E zaman nerede ki o? Aa doğru az önce bir şey yazıyordu eskiden.
Gel, geleceğim ve seni yok edeceğim.
Burada yine hiçbir şey yok.
Biraz bekle. O yazıyordu. Şimdi gitmiş. Evet şimdi işi bitecek. Şimdi işi bitti o kafa beysisi. Hadi bakalım.
Ne beyinsizliği.
Allah yardım edin, burada kaldım. Evet. Az önce, az önce aşağı düştüm. Aa, yardım edin, yardım edin, yardım edin diye.
Alper bal bloklarına dokunsana be. Bal bloklarına. Dokun.
Hiçbir şey olmuyor.
Alper az dur ben yaparım.
Çıktık.
Uzun uğraşlar sonucu yukarı çıkmayı başardık. O merdiveni sıkacağız mı artık? O işe yaramaz merdiveni.
Ev
Whee! O işe yaramaz merdiveni sıkacaksın mı? Oradaki işe yaramaz merdiveni. Herkesin merak ettiği bir soru var. O işe yaramaz merdiveni sıkacak mısın?
sekiyim artık.
Hayır, bal bloğu gitti. Bal bloğu al çabuk, bal bloğu, bal bloğu, bal bloğu.
Hayır sen vurmadın değil mi? Hiçbir şey yapmıyor. Ha.
La bal, la bal bloğu attın. Aa, bal bloğu koydun. <laughs> Tamam sana bal bloğu koyuyorlar ya çabuk.
Güzel oynayacaksın. Öyle kötü çocuklar öyle oynar.
Yanlış oldu. Heh, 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 heh.
Merhaba.
Sonunda be.
Benim adım Seval. Senin adın ne?
Oğlum ya.
Çağla mı?
Oğlum yanlışlıkla yine. Hayır, bal bloğu, bal bloğu, bal bloğu.
Mısın?
Bal bloğu.
Hayır sen şimdi yapma.
<laughs> Çok komik bir panik oluyor ya.
Daha burayı nasıl kaçayım?
Hayır. Hadi. Yes.
Merhaba.
Oğlum ya.
Allah. Iğlak koydum adına.
Biraz oyun oynayalım mı?
Abi adı da niye öyle koyuyorsun ki?
Hmm, ne oynayalım?
Sana ben ığlak yazmayı biliyorum. Daha nasıl ben ığlak yazmayı bilmiyorum.
Saklambaç oynayalım mı?
Nasıl yazayım?
Hadi sen say, ben saklanayım.
Çok saçma bir şey bu.
Evet.
Abi öyle değil, yan taraf olacak.
Evet.
Asansörü beğendin mi?
Beğendim he. Çok güzelmiş. Gidiyorum.
Aa, buldum beni.
Evet.
Evet, Süper Bey'e Nobel ödülü verelim.
Aa, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Burada kaldım. Ne yapacağım arkadaşlar?
Lan yavaş lan yavaş lan yavaş.
Şimdi, şimdi beni gelirse T N T ile patlatacak ama kapıda karşı kalmaz. <gasps> Topu hemen koyasın. Yok.
Ya bal bloğunu kıralım. Aa!
Yardım, yardım. Happy, happy.
Ne yaptın sen? Bu senin koca kulağına ya. Ben senin koca kulağına koca kulağım.
Tamam koyuyorum, al koydum.
Pixel'lar.
Al koydum.
Kulağının içinde ne var? Tabletle bakalım.
Allah!
Ay geçtin beni.
Şaşırdım.
<clears throat>
Lan bu silah. Bu silah. Silahımı koy.
Lan slime'ı ne yapacağız? Lan slime'ı ne?
Iğlakı koyacaktım, ığlak.
<coughs> Lan ben kulağına da dığlak diyorum.
Ay ben bunu da koyacaktım.
<clears throat>
Heh, tamam düzeldi.
Da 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 da.
Evet, şimdi işi bitti. Şimdi işi bitti. Da.
<laughs> Lan buzlu, lan buzluğa attım.
Gel buraya Allah.
Buzluğa attın seni gönül.
Belki hep yukarı çıkabilirim.
Da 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 da.
Da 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 da.
Da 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 da. Abi ayrıca bu asansörden hayvanları da geçirebiliyormuşsun.
Tam tam da nasıl çıkacak sonra?
Nereye saklanmış?
Ya çıkabilir.
Hiçbir yerde yok, bulamıyorum.
Oğlum nasıl çıksın ya, inanmıyorum ben.
Çıkabilir. Ben izlemiştim, öyleydi.
İnanmıyorum.
Nereye gitmiş olabilir ya? Nereye saklanmış bu çocuk?
Whee!
Ben gidiyorum.
Bakayım.
Git.
Aa işte buradasın.
O yumurta.
Buldum seni.
Aa, yavru tavuklar.
Ooh baby. Yok et.
<laughs>
Ay
Köpek Dur köpeğe vurayım.
seni geçiyorsun sobe.
Kedi öldü.
Pat.
Evet, ben seni sobeledim bu sefer.
Ah yapma. Dur şuna, şuna vurayım ben şuna. Yap yapma. Ha şuna vurayım. Batu gülüyor, yardım edin, Batu gülüyor.
Ne yapayım? Ne yapayım ya?
Yardım edin ben. Ben buraya nasıl çıktım?
Oğlum çok iyi yapmışsın lan.
Ay sobeledin beni.
Oh. <laughs> Nasıl çıktım buraya? Buraya nasıl çıktım? Buraya nasıl çıktım?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Korkuyorum. Bir dakika.
Saklanmayan ebe.
Ayağa atlarsam ayağa başı değil mi ya? İş, iş, işte ben ne yapacağım biliyor musun?
Acaba nerede? Burada yok.
Biliyor musun?
Nereye gitmiş bu ya?
Şurada kal.
Hiçbir yerde bulamadım.
Şurada kal.
Allah Allah.
Tövbe de Allah.